Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda anlatacağımız kesirlerle toplama işlemi. Kesirlerle toplama işleminde bir paydaları eşit olan kesirler var. Bir de paydaları eşit olmayan kesirler var. Ee, bu iki madde üzerine duracağız. Paydaları eşit olan kesirler. Evet. Paydası eşit olan kesirler, yani paydası dediğimiz yer dokuz ve dokuz. iki bölü dokuz artı üç bölü dokuz. Paydaları eşit mi? Evet. Paydaları eşitse ne yapacağız? Ortak paydamızı aynen yazıyoruz. Payları topluyoruz. Yani iki artı üç demektir. iki artı üç eşittir. iki ile üçü toplarsam beş. beş bölü dokuz diye yazabiliriz. iki bölü yedi artı dört bölü yedi. Paydalarımız yine eşit. Ortak paydamızı yazıyoruz. Paylarımızı kendi arasında topluyoruz. iki ile dörtü toplarsam altı, altı bölü yedi şeklinde söyleyebilirim. üç bölü sekiz artı bir bölü sekiz. Paydalarımız yine nedir? Eşittir. O zaman payları yine topluyoruz. üç artı bir eşittir dört bölü sekiz diye yazabiliriz. yedi bölü dokuz artı altı bölü dokuz. Paydalarımız yine eşit. Ortak paydamızı yazıyoruz. yedi artı altı, yedi artı altı, altı yedi daha on üç, on üç bölü dokuz şeklinde yazabiliriz. üç bölü on bir artı dört bölü on bir artı iki bölü on bir. Bu da üçlü kesir. Ort-, ortak paydamız kaç? on bir. Yine payları kendi arasında topluyoruz. üç artı dört artı iki eşittir. üç ile dört toplarsam yedi, yedi iki daha dokuz, dokuz bölü on bir diyebiliriz. dört bölü on beş artı sekiz bölü on beş artı yedi bölü on beş. Yine ortak paydamız on beş sevgili öğrenciler. dört artı sekiz artı yedi şeklinde yazabiliriz. dört ile sekizi topla on iki, on iki, yedi daha on dokuz bölü on beş şeklinde yazabiliriz. sekiz bölü yirmi bir artı bir bölü yirmi bir artı dört bölü yirmi bir. Yine ortak paydamız yirmi bir. sekiz artı bir artı dört şeklinde yazabiliriz. sekizde biri topla dokuz, dokuz, dört daha on üç, on üç bölü yirmi bir şeklinde yazabiliyoruz. Evet, tam sayılı kesirli olursa paydaları eşit olup tam sayılı olursa, evet, o zaman önce tamları topluyoruz. Yani bir ile bir ile ikiyi topluyoruz. Yani bir artı iki. Ee, daha sonra, e, kesirleri topluyorum. Yani iki bölü yedi artı üç bölü yedi şeklinde yazabilirim. Ee, burası ne yapar? Tam kısımlar üç tam, üç tam, üç, iki ile de üçü toplarsam beş, beş bölü yedi şeklinde yazabilirim. Diğer bir örneğimize bakalım. üç tam bir bölü beş artı iki tam üç bölü beş. Sevgili öğrenciler, önce tam kısımları topluyorduk. üç ile ikiyi toplarsam beş yapar. Ortak paydamız yine beş. beşi aynen yazdım. E, payları kendi arasında toplayacağım. bir ile üçü toplarsam dört yapar. beş tam dört bölü beş şeklinde yazabiliriz. iki tam üç bölü yedi artı beş tam bir bölü yedi. Yine paydalara bakıyorum. Eşit. O zaman tam kısımları önce bir toplayalım. iki ile beşi toplarsam iki artı beş eşittir ne yapar? yedi. yedi tam. E, pay, ortak paydamız yedi olduğu için yediyi aynı yazarım. üç ile biri topluyorum payları. üç ile biri toplarsam dört yapar. bir tam bir bölü dokuz artı üç tam iki bölü dokuz. Yine e, tam kısımları önce toplayacağım. Paydalar eşit olduğu için tam kısımları toplarım. bir ile üçü toplarsam dört yapar. Ortak paydam aynen yazıyorum dokuz. E, payları topluyorum. bir artı iki de üç yapar. Evet. bir tam iki bölü on üç artı iki tam dört bölü on üç artı üç tam bir bölü on üç şeklinde verilmiş. Yine paydaları eşit mi? Evet. O zaman ortak paydayı aynen yazabilirsin on üç diye. Ama ne yapacağız? Tam kısımları önce toplamamız gerekiyor. bir, iki daha üç, üç, üç daha altı. altı tam. E, payları kendi arasında toplayacağım. iki, dört, bir, iki, dört daha altı, altı, bir daha yedi, altı tam yedi bölü on üç şeklinde yazabilirim. iki tam üç bölü on bir artı bir tam bir bölü on bir artı iki tam beş bölü on birde paydalarımız eşit mi? Evet. O zaman tam kısımları önce bir toplayalım. iki, bir daha üç, üç, iki daha beş, beş tam. Ortak paydamızı aynen yazıyorum. Payları topluyorum şimdi. üç, bir daha dört, dört, beş daha ne yapar? dokuz, beş tam dokuz bölü on bir şeklinde yazabiliriz. bir tam dört bölü on beş artı üç tam iki bölü on beş artı dört tam yedi bölü on beş. E, paydaları eşit mi? Evet. İlk başta ona bakıyoruz. O zaman ortak paydamızı hemen yazabiliriz. on beş şeklinde. Tam kısımları topluyorum. bir, üç daha dört, dört, dört daha sekiz yapar. Geri kal, geriye payları topluyorum. dört, iki daha altı, altı, yedi daha on üç şeklinde yazabilirim. Paydaları eşit olmayan kesirlerde nasıl yapacağız? Paydalarını eşit hale getirmemiz gerekiyor. Paydalarını eşit hale getirdiğimiz zaman yukarıdaki işlemlerin aynısını yapacağız. bir bölü iki artı iki bölü üç. Evet, burada paydaları nasıl eşitlememiz gerekiyor? Genelde biz çapraz yazıyoruz. iki ve üçün ortak katı altıdır. Ee, şu şekilde çaprazlama yazabiliriz. üçü ikinin altına yazarım. ikiyi de buraya yazarsam <clears throat> yaz, yazdığımda paydalar eşit hale gelmiş olur. E bakalım üç kere iki altı, iki kere üç altı, paydalar eşit hale gelmiş oldu. Yapacağımız işlem üç ile biri çarpıyorum. üç ile biri çarpım üç kere bir üç, üç kere iki altı artı bir nevi genişletme yapmış oluyoruz. iki kere iki dört, iki kere üç altı. Evet, paylar eşit hale geldi mi? Geldi. O zaman payları topluyorum. üç ile dört toplarım. yedi. Ortak paydamızı aynen yazarız. Bu bir nedir? yedi bölü altı bileşik kesirdir. Ee, tam sayılı kesire çeviririz. yediyi altıya böldüğümüz zaman bir tam bir bölü altı şeklinde ayrıca yazabiliriz. bir bölü dört artı iki bölü üç yine çaprazlama yazabiliriz. üçü buraya, dördü de buraya yazarsam paydalar eşit hale gelmiş olur.
üç ile biri çarptım. üç, üç ile dördü çarptım. on iki artı dört ile ikiyi çarptım. sekiz, dört kere üç, on iki eşittir. Paydalar eşit hale geldi. Ortak paydamı direkt yazıyorum. sekiz, üç daha on bir şeklinde yazabilirim. iki bölü on beş artı üç bölü on. Şimdi e, burada paydaları eşit hale getirebilmemiz için e, tabii ki çaprazlama yazabiliriz ama çapraz, çaprazlama yazdığımız zaman büyük bir sayı çıkabilir. Burada e, on beşin katını ve onun katını aldığımız zaman en küçük ortak katı kaç olur? otuzda eşitleyebiliriz. O zaman buraya iki yazarım. Buraya da üç yazarsam paydalar eşit hale gelmiş olur. iki ile iki çarparsam dört, iki ile on beş çarparsam otuz artı üç kere üç dokuz, üç kere on otuz. Evet, ortak paydamız otuz oldu. Paydalar eşit hale geldi. dört artı dokuz, dokuzla dört toplarsam on üç, on üç bölü otuz şeklinde yazabiliriz. yedi bölü sekiz artı beş bölü on iki. Yine burada ortak bir katını bulmamız gerekiyor. sekiz ve on ikinin katlarını aldığımız zaman en küçük ortak katı yirmi dört olur. Biz bunu üç ile genişletiriz. Burayı da iki ile genişletirsem paydalar eşit hale gelmiş olur. üç kere yedi yirmi bir, üç kere sekiz yirmi dört artı iki kere beş on, iki kere on iki yirmi dört. Paydalar eşit hale geldi. Ortak paydamı yazıyorum. yirmi bir artı on daha otuz bir şeklinde yazmış olurum. Diğer bir örneğimiz dört bölü üç artı beş bölü dokuz. Yine burada şöyle düşünebiliriz. üç, üçün bir katı mı dokuz? Evet, o zaman üçü üç ile genişletirsem dokuzu verir. O zaman dokuzun altına da bir yazabilirim. üç kere dört on iki, üç kere üç dokuz artı bir kere beş beş, bir kere dokuz dokuz, on iki beş daha ortak paydamızı yazıyorum dokuz, on iki ile de beşi toplarsam on yedi, on yedi bölü dokuz şeklinde söyleyebiliriz. bir bölü altı artı iki bölü dokuz artı beş bölü on sekiz. Peki üçlülerde ne yapacağız? Bakıyoruz paydalarımız altı, dokuz, on sekiz. Peki altıyı on sekiz yapabilir miyim? Evet. dokuzu on sekiz yapabilir miyim? Evet. O zaman on sekiz de eşitleniyor demektir. altıyı üç ile genişletirsem on sekiz yapar. dokuzu da iki ile genişletirsem on sekiz yapar. on sekizin altına da bir yazmış oluyorum. Genişletme işlemine bakıyorum. üç kere bir üç, üç kere altı on sekiz artı iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz artı bir kere beş beş, bir kere on sekiz on sekiz. Evet sevgili öğrenciler, paylar eşit hale geldi. on sekiz aynen yazıyorum. Payları topluyorum. üç artı dört yedi yapar. yedi artı beş on iki yapar. on iki bölü on sekiz şeklinde yazabiliriz. üç bölü dört artı iki bölü beş artı yedi bölü on. <clears throat> Bakıyoruz en büyük sayımız on. dördü on yapabilir miyiz? Hayır. O zaman e, dört, beş ve onun ortak bir katını bulmamız gerekiyor. Ben onu iki ile genişletirsem yirmi yapar. beşi dört ile genişletirsem yirmi yapar. dördü de beş ile genişletirsem yirmi de eşitlemiş oluyorum. beş kere üç on beş. beş kere dört yirmi artı dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi artı iki kere yedi on dört. iki kere on yirmi şeklinde yazabilirim. Ortak paydamız yirmi. Toplama işlemine geçiyorum. on beş, sekiz daha yirmi üç yapar. yirmi üç ile on dördü toplamış oluyorum. dört üç daha yedi, iki bir daha üç, otuz yedi, otuz yedi bölü yirmi şeklinde yazabiliriz. Şimdi iki tam bir bölü altı tam kısımlı olursa yine biz ne yapacağız? Paydaları eşit hale getireceğiz. altı, üç, üç, altı yapabilir miyim? Evet, burayı iki ile genişletiyorum. iki tam bir bölü altı artı üç tam iki kere iki dört. iki ile ikiyi çarpıyorum. iki ile üçü çarpıyorum. altı yapar. Paydaları eşit hale geldi mi? Evet geldi. O zaman ne yapıyorum? Payları ön, tam kısımları önce topluyorum. iki ile üçü topla beş. Ortak paydamı aynen yazıyorum. bir ile dördü topluyorum şimdi. bir ile dördü toplarsam beş. beş tam beş bölü altı şeklinde yazabiliriz. üç tam iki bölü üç artı beş tam bir bölü dört. Paydanın biri üç, paydanın biri dört. Yine tam sayılı bir kesir. O zaman paydayı kaçta eşitleyebiliriz? on ikide. Buraya dört yazabilirim. Buraya da üç yazabilirim. Yazarsam paydaları eşit hale gelmiş olur. Evet. dört ile ikiyi çarpacağım. dört ile üçü çarpacağım. Buradaki üç ile bir bağlantım yok. O zaman üç tam dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki artı. Yine beş ile bir bağlantım yok. üç kere bir üç. üç kere dört on iki şeklinde yazabilirim. Ortak paydamız kaç? on iki. on iki aynen yazdım. Tam kısımları topluyorum. üç artı beş sekiz yapar. sekiz üç daha on bir şeklinde yazabiliriz. dört tam bir bölü altı artı iki tam iki bölü dokuz. Yine paydaları eşit hale getireceğiz. altı ve dokuzun eşit olduğu yer on sekizdir. Burayı üç ile genişleteceğim. Burayı da iki ile genişleteceğim. Yazıyorum. dört tam üç, üç kere bir üç, üç kere altı on sekiz artı iki tam iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz eşittir. dört ile ikiyi toplarsam altı, ortak payda yani yazıyorum. üç, dört daha yedi, altı tam yedi bölü on sekiz. bir tam bir bölü altı artı üç tam bir bölü üç artı iki tam beş bölü on iki. Üçlü kesir olsa da değişen, üçlü tam sayılı kesir olsa da değişen bir şey yok. Paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. altı, üç, on iki. Burada on iki var. Ben on iki yapabilir miyim? Evet. Bunu iki ile genişletirsem on iki olur. Bunu da dört ile genişletirsem on iki olur. İşleme devam edelim. bir tam iki kere bir iki, iki kere altı on iki artı üç tam dört kere bir dört, dört kere üç on iki artı iki de burayı tabii ki bir ile genişletmiş gibi oluyoruz. iki tam beş bölü on iki şeklinde yazabilirim. Evet, paydalarımız eşit mi? Evet, eşit. Buraya on iki yazdım. Tam kısımları topluyorum. bir, üç daha dört, dört, iki daha altı şeklinde yazabilirim. Şimdi de ne yapacağım? Payları toplayacağım. iki, dört daha altı, altı, beş daha on bir, altı tam on bir bölü on iki şeklinde yazabiliriz. iki tam üç bölü sekiz artı beş tam bir bölü dört artı bir bölü iki. Tam kısım var. Burada da tam kısım yok. Yine aynı hareketi yapacağız. Burayı iki, dört, sekiz, sekiz ile eşitlerini. Burayı bir ile genişleteceğim. Burayı iki ile genişleteceğim. Burayı da dört ile genişletirsem paydalar eşit hale gelmiş olur. Evet, iki tam üç bölü sekiz aynı yazdım. Artı beş tam beşte bir işim yok. iki kere bir iki, iki kere dört sekiz artı dört kere bir dört, dört kere iki sekiz şeklinde yazmış oldum. Paydalar eşit hale geldi mi? Evet, ortak paydamızı yazıyoruz. Tam kısımları topluyorum. iki, beş daha yedi. Diğerinde yok. O zaman yedi tam şeklinde yazıyorum. üç, iki daha beş, beş, dört daha dokuz şeklinde yazabilirim. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. dokuz bölü sekizin içinde bir tam var. Yani bu ne demektir? bir tam bir bölü sekiz demektir. E, bir tamsa yedi, yediye eklediğimiz zaman burada bir tamı yediye ekleriz. sekiz tam bir bölü sekiz şeklinde yazabiliriz. üç tam beş bölü on iki artı yedi bölü yirmi dört artı beş bölü sekiz verilmiş. Evet, en büyük sayımız yirmi dört. yirmi dört yapabilir miyiz paydaları? Evet, yapabiliriz. Bunu iki ile genişletiyorum. sekizi de üç ile genişletirsem paydayı paydaları eşitlemiş hale geliyorum. Evet, üç tam iki kere beş on, yirmi dört artı yedi bölü yirmi dört artı üç kere beş on beş bölü yirmi dört. Toplarsak tam kısım var mı? Hayır. Tam kısım yok. Sadece üç var. Ortak paydamız yirmi dört. Toplarsam on, yedi daha on yedi, yirmi yedi, beş daha otuz iki şeklinde yazabilirim. Ee, ekstra bilgi olsun. otuz iki ile yirmi dördü kendi arasında sadeleştirebiliriz. Kaçta sadeleştirebiliriz? iki, dörde bölebiliriz. dörde bölerim. otuz ikiyi dörde bölersem sekiz, yirmi dördü dörde bölersem altı yapar. Tekrar iki ile sadeleştirebilirim. Burası dört yapar. Burası kaç yapar? üç yapar. Yani üç tam dört bölü üç şeklinde. Yine dört bölü üçün içinde dört bölü üç bileşik kesirdi tam sayılı kesir çevirirsem bir tam bir bölü üç yapar. üç ile de biri toplarsam dört tam bir bölü üç şeklinde sonucumuzu bulmuş oluruz.
Biri tam sayılı, diğeri normal kesir olursa ne yapacağız? Biri tam sayılı, biri normal kesir. Yine işleme devam edeceğiz. ikinin altına gizli bir atacağız. Hemen payda eşitlemeye devam edeceğiz. Burayı üç ile, burayı bir ile. üç kere iki altı bölü üç artı bir bölü üç eşittir. altı bir daha yedi bölü üç yapar. üç artı iki bölü beş. üçün altına gizli bir atacağız. Burayı beş ile, beş kere üç on beş bölü beş artı iki bölü beş. on beş iki daha on yedi bölü beş şeklinde yazarız. altının altına bir atarız. yedi ile payda eşitlemiş olurum. altı kere yedi kırk iki bölü yedi artı iki bölü yedi eşittir. kırk dört bölü yedi şeklinde yazarım. iki tam bir bölü dört. Bunun altına gizli bir atarım. Burayı dört ile genişletirim. dört kere iki sekiz. dört kere bir dört artı bir bölü dört. sekiz bir daha dokuz bölü dört şeklinde yazarım. Burada tam sayılı kesir var. üç artı beş kere bir beş. iki daha yedi. yedi bölü beş şeklinde diğer örneklerdekine benzetirim. Bunun altına gizli bir atarım. Burayı beş ile genişletirim. beş kere üç on beş. beş kere bir beş artı yedi bölü beş eşittir. on beş yedi daha ne yapar? yirmi iki bölü beş şeklinde yazabilirim. Evet, beş artı iki tam üç bölü sekiz. Evet, beş bölü bir artı gizli bir olduğunu söylüyorum. iki kere sekiz on altı, üç daha on dokuz bölü sekiz şeklinde yazabilirim. Yine payda eşitleyeceğim. sekiz kere beş kırk, sekiz kere bir sekiz artı on dokuz bölü sekiz şeklinde yazarım. kırk ile on dokuz toplarsam elli dokuz bölü sekiz şeklinde yazmış olurum. Sevgili öğrenciler, kesirlerle toplama işlemi ile ilgili problemlere geçmiş olduk. Bir çiftçi tarlasının iki bölü dokuzuna biber, dört bölü dokuzuna domates ekmiştir. Bu çiftçi tarlasının ne kadarını ekmiştir? Yani kaçta kaçını ekmiştir gibi sorularımız var. iki bölü dokuzu domates, pardon iki bölü dokuzuna biber, dört bölü dokuzuna domates. E, dört bölü dokuzuna da domates ekmiş. Bu ikisini toplarsam ortak paydamız dokuz, iki, dört daha altı, altı bölü dokuzunu kullanmış oluyor. Kaçta kaçını ekmiştir? altı bölü dokuzunu kullanmış oluyor. Çiğsem vaktinin üç bölü on altısını kitap okumaya, üç bölü sekizini ders çalışmaya, bir bölü dördünü ise dinlenmeye ayırmıştır. Vaktinin kaçta kaçını bu etkinliklere ayırmıştır diyor. Evet, ne yapacağız? Kitap okuma üç bölü on altı artı üç bölü sekiz ders çalışma artı bir bölü dört dinlenme. Bakalım. Evet, bu üçünü toplamamız gerekiyor. dört, sekiz, on altı. Ortak paydamız on altı olacak. Burayı iki ile genişletiyorum. Burayı da dört ile genişletiyorum. Evet, üç bölü on altı artı iki kere üç altı, iki kere sekiz on altı artı dört kere bir dört, dört kere dört on altı. Toplarsam ortak paydamız on altı, dört, altı daha on, on, on üç. on üç bölü on altısını bu etkinliklere ayırmış oluyor. Kaan pastanın önce üç bölü sekizini sonra bir bölü beşini yemiştir. Pastanın kaçta kaçını yemiştir?
Kaan'a bakalım. Kaan üç bölü sekizini yemiş. Sonra bir bölü beşini yemiş. Tabii ki bu ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. Paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. Buraya beş, buraya da sekiz yazarsam paydalar eşit hale gelmiş olur. beş kere üç on beş, beş kere sekiz kırk artı sekiz kere bir sekiz, sekiz kere beş kırk, on beş sekiz daha ne yapar? yirmi üç bölü kırk şeklinde yazmış oluruz. Ceren iki tam bir bölü beş T L ile çikolata, beş tam bir bölü dört T L ile bisküvi almıştır. Ceren parasını kaçta kaçını harcamıştır? Çikolatayı harcamış, bisküviye harcamış. Bu ikisini ne yaparız? Toplarız. Evet, iki tam bir bölü beş artı beş tam bir bölü dört şeklinde. Yine ne yapalım? Paydaları eşit hale getirmemiz gerekir. Paydaları eşit değil. O zaman buraya dört yazacağım. Buraya da beş yazacağım. Evet, iki tam dört kere bir dört, dört kere beş yirmi artı beş tam beş kere bir beş, beş kere dört yirmi. Evet, dört beş daha paydalarımız eşit mi? Evet, bakalım eşit yirmi. iki ile beşi topla yedi. dört beş daha dokuz. yedi tam dokuz bölü yirmi şeklinde yazarız. Elif gideceği yolun bir bölü üçünü daha sonra iki bölü beşini gitmiştir. Yani bir bölü üç gitmiş. Daha sonra iki bölü beş gitmiş. Yolun kaçta kaçını gitmiştir diyor. Ne yaparız? Bu ikisini toplarız. bir bölü üç artı iki bölü beş dediğimiz zaman yine paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. Buraya ne yazacağız? beş. Buraya ne yazacağız? üç. beş kere bir beş. beş kere üç on beş. Artı üç kere iki altı. üç kere beş on beş. Ortak paydamız on beş. beş altı daha on bir. Evet. Yolun on bir bölü on beşini gitmiş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, kesirlere toplama işlemini bitirmiş oluyoruz. Anlamadığınız yerlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup videoyu, videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz.